Öldürsün de en baştan başlasın.
Arkadaşlar bystander ne demek?
A, a bystander şey oluyorsun işte.
Katil kimse öldürsün artık.
Hmm, innocent.
İyi insan mı? Ha.
Tamam. Herke, hadi kim katilse herkesi öldürsün, kimse savunmasın. Öbür tura başlayalım.
Arkadaşlar ortadayız, öldürsün artık hadi.
Hadi artık arkadaşlar. Tek sıkıntı oyundaki isimlerinde olmuyor ya. O isimleri yapsak çok güzel olacak.
Discord'daki isimlerimizi değiştirelim mi öyle aslında?
Lima değil.
Oha, sürekli mi değiştireceksin onu? Mor Lima yok şöyle.
Bilmiyorum.
Benim
Arkadaşlar öldürecek inşallah katil kimse.
Victor Çete yazdı.
Arkadaşlar kim öldürecekse öldürsün artık. Gerçek oyun oynamıyoruz. Birazdan başlayacağız. Ha şöyle, ha şöyle.
Ben miymişim?
Miko kim ki? Ben nereden bileyim?
Atlama, kim o? Kaçıyor bir de.
Abi at Victor abi. Banla Victor'u. Kim Victor?
Nihat hemen.
Kaçma. Er...
<laughs> İyi ki bu arada gerçek turda olmamış. O belli bir yüz yıl sürebilirdi. Bir de abi alt odada bir yerde var. Alt odada birinde. Alt odada bir yerde var biri.
Çato inşallah çıkacaksın orada.
Abi
Ben mi varım?
Abi kim şu? India diye biri var.
Abi bu benim.
Çato.
Oho.
Gel lobiye gel. bir ve bir bıçak var.
Ortaya geldi. Kes şunu.
Benim bir kafam
<laughs> bir ve bir bıçak mı? Biraz imkansız gibi ya. Adal Error'ı nasıl düzelttin? Ee, Counter Strike Source'u indirince oldu ya. Arkadaşlar ben neyim? Hı hı, tamam.
Niye bağırıyor bu?
Güzel.
Murder yazıyor. Ne demek bu? Türkçem İngilizceme çevirdim.
Ee, kendimi susturdum arkadaşlar. Ee, masumum ama silahım var. Göstermemem lazım yoksa direkt beni öldürürler. Nihat Ömen dedim ya, Counter Strike Source'u indirince geçiyor.
Ne güzel bir gün uyandım, hemen kendime bir kahve yapayım. Kesinlikle katil yoktur burada.
Arkadaşlar
Aynada kendimi görüyorum.
Hmm.
peki biz neden buradayız mesela? Bütün herkes neden buraya geçmiş? Yani.
Bilmiyorum da ben bira içebiliyor muyum? İçebiliyormuş.
Garry's Mod Murder'ın ardındaki o gizli hikayeyi biliyor musunuz? Evet, ben Adal ve bugün bunun üzerine konuşacağız. Murder basit bir oyun. En başında arkadaşlar bu kim? Bu kim? Öldüreyim şunu.
Ben salak gibi koşuyorum.
Arkadaşlar ben korkuyorum bu arada.
Adam mikrofon açık kalmış.
Ben nasıl öldüm?
<laughs>
Öldü. Tango ölmüş. <laughs> Arkamda bir şey koşuyor. Arkamda bir şey koşuyor.
Evet Utku benim.
Arkamda bir şey koşuyor. Arkamda bir şey koşuyor. Arkamda bir şey koşuyor. Arkamda bir şey koşuyor. Mor kim bu? Kilo kim? Kilo kim? Kilo çekil. Kilo çekil arkamızda.
Tamam abi. Abi, ki, abi ben birini gördüm galiba.
Kilo arkamızda.
Okidoki.
Ben de gördüm. Böyle çok şey böyle.
Abi bu abimim. Bu, bu mu?
Arkamızda.
Bu mu?
Lan.
Aa, abi aynen ışıklar mükemmel söndü. Güzel oldu ya.
Oyun niye bu kadar güzel?
Taşıdım, taşıdım, taşıdım.
Katil kimdi?
Şak diye bir tane koydu beni.
Aga be.
Ya şu bağırma sesi gelmese daha güzel oldu.
Evet, bağırma sesi gelmese.
Biraz üzücü oldu ya.
Nasıl taşıdım ama?
Çok iyisin oldu abi.
Işıklar ne gidiyor?
Işıkları kapatabiliyorsun direkt olarak.
Korktum.
Öyle.
Nasıl?
Mesela böyle.
Yapma, açın, aç şunu.
E, ben aç şunu, benim önümü görmüyorum.
Abi işte öyle bir sıkıntı da var.
Benim kalostrofobim
Az önce misler gibi silahım vardı.
Kuş mu var?
Ondan sonra kaldı abi.
Neden böyle oldu? Ha, bu arada etraftaki yeşil nesneleri toplayarak şey yapabiliyorsunuz. Kendinize yepyeni bir silah falan alabiliyorsunuz. Silah veriyordu diye biliyorum.
Neyle topluyoruz?
Gidiyorsun abi, yeşil eşyalar böyle parlıyor zaten.
Neredeyim ben?
E'ye basıyorsun.
Evet, neyle topluyoruz işte. E'yi mi?
Tam E- E'ye basıyorsun o şekilde. Ay ben lanet şu merdivenden çıkabilir miyim? Teşekkür ederim. Hadi bakalım ne kadar alacağım bilmiyorum ama bir şeyler deneyeceğiz artık.
Doğukan uzaklaş benden.
Arkadaşlar ben çok korkuyorum.
Kimin kim oğlum? Nereden biliyorsunuz?
Ee,
Merdivenden çıkabilir miyim dedi. O sırada da merdivenden çıkan bir kişi vardı.
Ha.
kim abi? İsmim ne mesela?
Dedektif Oğuz.
Viski.
Ben neredeyim?
Hayır, bok, bok viski abi. Ben viski değilim.
Bu kim?
Hayır.
Yalan söylüyorsun.
Arkadaşlar alkolü, alkolü ağzıma bir kere bile sürmedim, tamam mı? Yeter artık. Allah Allah. Hmm.
Nasıl viski değilsin oğlum? Viskisin işte.
Aa, abi viski, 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 mor viski, mor viski, mor viski, mor viski, mor viski. Arkadaşlar öldüm ben. Mor viski.
Hayır.
Mor, pembe viski abi. Katil o.
Kaç kaç golf kaç.
Arkadaşlar.
Lan ben nasıl vuramıyorum?
Yoho.
<laughs>
Evet abi, çatocuğum.
Bu oyun neden böyle?
Çok korkunç bir oyun bu. Çok gerildim şu an.
Ben de çok iyi bir yerdeyim.
Lan yok mu polisimiz? Vursun.
Harbiden oğlum beni vursanıza.
Gerçekten benim silahı var ama onu bile bilmiyor galiba herhalde.
Gözümüzün önünde kesti.
Aga be. Üzüyor.
Neredeyim ben?
Golf abim ne yapıyor mesela? Etrafta do- dolaşan bir katil var ve ışıkları... Aynen.
Merhaba golf lan silah.
Golf kimdi?
Merhaba silah.
Ah, ah, Ahmetciğim.
Bendim. Oyunu keşfetmeye çalışıyorum.
Ben, beni body
Abi altta
Foxtrot abi.
blokladı.
yazıyor bu arada isimleri. Şey orta altta.
Abi sol altta yazıyor, evet sol altta yazıyor da.
Şey ben bunların hepsi nasıl... Aa merhaba.
Bendim bendim.
Hayır.
Böyle öldürüyormuşum.
Hayır, orta altta kim oldu yazıyor.
E bu kadar kolay mı bu gerçekten?
Abi viski kimdi?
Oyunu çözdüm tamam ya.
Bendim.
Abi orta altta yazıyor işte kim oldukları.
Ha doğru. Doğru doğru.
Bu oyun bu kadar kolay olmamalıydı arkadaşlar.
Neyse arkadaşlar yani silahı... Arkadaşlar elimde neden bıçak var?
Neyse en azından murder'ım ya artık.
Ay, o murder benim, sana ne oluyor?
Arkadaşlar lobide takılsak hep beraber öldüreni şey yapsak olur mu?
Aynen arkadaşlar, R P yapalım.
Hayır.
Hey Miko.
Hayır.
E, ben de Miko'yum abi.
Merhaba Mika.
Hey Miko, hey Miko,
E, e, iki,
Niye mi var?
Merhaba
hey
iki tane yeşil.
Sierra.
November.
<laughs> Hey Miko, selam Miko.
Bu ne Sierra?
Lan niye iki tane Miko var?
Arkadaşlar bu arada arkadaşlar oğlum silah
Bir tane var. Lan iki tane Miko var.
Arkadaşlar.
toplamak için eşya almamız lazım bu arada. Öyle bir durum da var şu an.
Merhaba Sierra. Merhaba November.
<laughs> Öyle bir diyorsun ki Sierra <laughs> diye.
Ya.
Merhaba.
Arkadaşlar o heykeli bırakır mısın Sierra'cığım?
Merhaba ya.
Anneciğim.
Bırakmam, bırakmam,
Anneciğim. Anneciğim kırılacak ondan sonra eşya.
Bu beni vuracak.
bırakmam.
Ben bunu diyeyim.
Arkadaşlar.
<gasps> Yeşil, yeşil, yeşil.
Ben yeşil olduğunu nereden anlayacağız?
<laughs> Nasıl?
Al. Bu bir mermi miydi?
Abi arkanda gör yeşil.
Yeşil mi?
<laughs>
Bu arada ya.
İyi güzeldi.
<laughs> O nasıl yeşil değil?
Oğlum bak iki tane yeşil Miko vardı. O yüzden işime yaradı. Gerçekten.
Evet, çok kötü oldu.
Ya yeşil dedi tak diye sıktı, bu değilmiş.
Olur böyle şeyler.
<laughs> Siz birbirinizi mi öldürdünüz orada?
<laughs>
Evet, ben birini öldürdüm.
Ha. Çünkü birinin silah geldi böyle. Aa benim silahım var falan oldu. Ondan sonra çatırt diye indirdim onu da.
Yok, ben sil olduğu biliyordum da böyle yeşil dedi tak diye sıktım yeşile.
Arkadaşlar siyah Juliet, siyah Juliet e, adam bana koşuyor. Öldürecek beni. Öldürmek istiyor.
Evet. Hayır arkadaşlar, vallahi ben değilim.
Arkadaşlar uzak durun. Uzak durun.
Vallahi değildir. Ben değilim.
Arkadaşlar. Hmm, hmm.
Arkadaşlar bakın, ben olmadığımı şöyle kanıtlayabilirim.
Ee, Juliet abim sen misin Çato?
Ben hiçbirinize güvenmiyorum.
Zulu sen misin? Dur
Gidip kendime silah bulacağım.
Golf benim. Zulu kim? Zulu kim?
bilmiyorum. Zulu kim sen?
Oo, korktum.
Arkadaşlar şu İndi'ye çok... Ya. Ulan önümüzde öldü.
Abi
Nasıl koptu? Bak İndi'ye çok suspect adamı öldüm. Çünkü İndi'ye öldü. Bir ve bir mi kaldı?
Allah,
Abi.
Ha, İndi'ye silahın var galiba.
Öldüm. Öldüm.
Allah rızası için beni öldürmeyin. İlk seferde ne olur daha oyunu anlamadım.
India mısın sen?
Kanka sen ölürsün zaten.
F'ye bas, F'ye bas. Oho India abim F'ye bas. Önünü gör be. Flash falan aç. India abim flash açsana. Önünü gör bari ya kaçarken.
İndi'ye niyet olabilir mi?
India abim flash aç artık. Koklayarak buluyor yolunu.
<laughs> Ve çizgi gidiyor.
Gerçekten neyse. Onun dışında Taze Marul ikinci Sovyet Marşısı beş liralık bağışımı okumadın diye bir de Sabaton'da Adalancı'ya gelirsen seviniriz. Ayrıca yine çatıya selamlar demiş. kırk beş milyon dolar atmış. Onun dışında Taze Marul. E, Adam Sovyet Marşı'ndan yazmayı unutmuşum. Buradan yazayım. Adalancı'ya gelirsen Sabaton'da çok seviniriz demiş. Abi tamam hadi gireceğim hadi. Gireceğim Sabaton'da. Ali Ateş üç liradan ötemiş.
Abi yarın git şimdi on kişi falan gelir.
E, Sabaton boyunca tüm Half-Life oyunlarını bitirmen yok mu? Aynen abi. <laughs> Yok abi.
Yuh.
Half-Life üç dahil mi?
İyi bir katil miydim?
Hmm. Arkadaşlar ben katilim.
Aa, Half-Life üç oynayacağım ben.
Ben katilim. Bıçağıma bakmak isteyen var mı arkadaşlar?
Ama bende katil yazıyor ya. Nasıl üç katil oynuyor?
Ya bir şey söyleyeceğim. Ben de öyle yazıyorum.
Arkadaşlar bu arada Ahmet arkadaşlar. Ahmet hangisi?
Bir şey mi ki herkes böyle elbaşı kim olduğunu
Kimsin?
Sarı gerizekalı sarı.
söylese mi? Daha iyi olur galiba.
Arkadaşlar ben kiloyum. K- Kilo.
Vay Eko. Ben Charlie'yim.
Selam Eko.
Ben de ekoyum.
Lan salak.
Arkadaşlar bu tur Eko'yum.
Ne?
<laughs>
Ha ha ha.
Arkadaşlar be- benim başıma güneş geçti bu arada, onu belirtmek istiyorum.
Merhaba Alfa.
Abi e, yeşil Eko şüpheli. Yeşil Eko şüpheli ölürsem ben kiloyum bu arada. Şüpheli yani. Onu söyleyeyim.
Alfa sen hiç şüpheli gelmedin bana, gelsene.
Eko sen gelme.
Arkadaşlar
Hadi sen misin Çatı?
Eko, Eko, Eko garip hareketler yapıyor, böyle yakınlaşıyor, uzaklaşıyor falan filan.
Hayır ben değilim. Eko salak salak yak, yak, uzaklaş lan.
Aa, peki yine Among Us'ta üç boyutlu ro- şey pardon Roblox'ta üç boyutlu şey oynamamız yok mu?
Al, al.
Konuşamadım ben. Papa abim, Papa kim?
Olabilir de ben bir şunu bir
Abi ben imposter olmak için Robux basıyordum ona ama.
Papa abim.
Aa, innocent'mış.
Eyvah eyvah. Bende de hiç öyle şeyler yok.
Ya ya.
Benim Robux'um yok. Robux'um kalmadı benim.
Yine ilk beni öldürdünüz.
Neredeyim ben?
Abi, yayıncılar zengin değil mi? Direkt bedava.
Ekran çok siyah oldu arkadaşlar. Beni bir öldürsenize.
Arkadaşlar. Ooo yeah boy, yeah boy. Son bir tane, son bir tane lütfen. Abi flashlight'ım bitti.
Ben cehennemde miyim?
Lütfen. Arkadaşlar flashlight'ım artık kapanmaktan abi alfa mı o? Hayır, <laughs> hayır. Oh, çok kötü oldu ya.
Ben cehennemdeyim galiba.
Abi karanlıkta kimseyi görmüyorum ve birden isim teki çıktı.
Ben ne?
Alfa diye, Sir Alfa diye. Ama gerçi daha oyun bitmemiş lan. <laughs> Pardon arkadaşlar.
Ben neredeyim bilmiyorum ki. Kapı var. Çok korkutucu. Ben beni öldürün.
Ama gerçi zaten adam hepinizi gördü. Yani ta tak tak alıyor, tak tak alıyor arkadaşlar. Üzgünüm. <laughs> Charlie, Charlie çok korkmuş bu arada.
Çok korkutucu ya. <laughs> Charlie benim.
Hiç böyle bakamıyor. Abi arkanda, arkanda, arkanda. Arkanda.
Aa!
Abi yere bakmayı kesersen önünü bulabilirsin belki.
<laughs> Ya, dedim ben buradan gelmedim mi? Neredesin lan?
Aga be.
Önümü görmüyorum.
Üzdü.
Öldün mü? Ha burada bir şey var. Ben bunu alacağım.
E peki Alfa kim abi?
Yerin altındaymış.
Alfa kim olduğunu reveal'layabilir mi?
Ben sıkıştım mı?
Hunter.
Ben
Oho, bu şekilde olmaz gibi abi.
Kapıyı açamıyorum. Ha, açtım. Alfa beni bir gelsene.
Abi bir şey de gözükmüyor ki neredeyse.
Aa geliyor. Aman burası.
Ah. Arda Kay bin bit.
<laughs> Hayır git.
Teşekkür ederim. The Ego otuz otuz iki. üçüncü ayın abi ne zamandır okumuyorsun ismimi?
Kolay.
Bir söyledi gönlüm rahatlasın demiş.
Niye herkes yeşildi?
The Ego abi hoş geldin. Ali e, Atestas abi aramıza katılmış. Hoş gelmiş.
Niye herkes yeşildi? Az öncekiler.
E, işte oyunun bir cilvesi abi. Yapabileceğimiz bir şey yok.
Klavyem İngilizce olmuş. <laughs> Onu bir düzelteyim.
Korkudan artık ne yaptıysan abi, nasıl bastıysan.
Arkadaşlar herkes ortaya gelsin.
Niye tıkladıysam artık.
Abi herkes ortaya gelsin, Rus ruleti oynayacağız, tamam mı? Herkes ortaya gelsin.
Tamam hadi gel gel. Lan kapı açılmıyor.
Geldiniz mi? Rus ruleti oynuyoruz.
Bir dakika geliyorum.
Orta nerede?
Oğlum nasıl Rus ruleti
Ben
Orta nerede?
oynayacağız?
kapatayım da geldim.
Gelin, elimde arkadaşlar tabanca var.
Herkes bir kim olduğunu söylesin mi?
Elimde tabanca var.
Arkadaşlar
Geldim abi.
Ben data. Ben datayım.
fel felsefi olarak başlayalım bakalım.
Geldim.
Hadi.
Ee,
Hazır mısınız?
Bence kim kim olduğunu söylesin.
Elimde tabanca var. Rastgele birini vuruyorum.
Yalnız Rus ruleti çok ırkçı.
Katil çıkar çıkacak mı acaba?
<laughs> bana vur, bana
Bak ben değilim.
Rastgele vuruyorum arkadaşlar.
lütfen, bana lütfen, bana vur bana ama silahlı değil.
Rastgele vuruyorum. Rastgele vuruyorum. Rastgele vuruyorum. Rastgele vuruyorum.
Tamam vur vur.
Salak dur ya, rastgele vurma.
Dizilin abi, dizilin, dizilin, dizilin.
Ya bensem Oscar
Innocent vurunca salak oluyorsun.
Dizilin arkadaşlar.
abim, ya Alfa abinse.
Dizilin.
Ya mesela buradan abi.
Ben Dark'ayım. Lan vur Yankee. Lan nasıl mı istedin? Ay, lütfen vur Utku. Utku hadi artık. <laughs>
Abi vur artık şu yaş sonunda ya.
Teşekkürler Utku.
Yankee kimdi?
Bendim.
Bilmiyorum, salaktı galiba.
Ahmet Junior başlıyor
Öyle
Ahmet Junior abim ya. Ayıp değil mi ya? Biz senin arkadaşın değil miyiz?
Gel gel yine kimseyse o gelsin şey anlatalım.
İlginç şeyler.
Ne anlatalım değil de yapalım.
Abi Adalandias Geriz Mod Dark R P sunucusu ne zaman açılıyor?
<laughs>
Ee, ne zaman açılıyor abi? Çıkmaz ayın son perşembesi.
Güzel.
Arkadaşlar gelin ortaya. Herkes kim olduğunu şey yapsın yine.
Tamam abi.
Kim ya da bilmiyorum. İfşa etmesi iyi mi kötü mü bilmiyorum şu an.
Romeo abim.
Eko Utku, Eko Utku, Eko Utku, Eko Utku,
Ben Romeo'yum.
Romeo abim neden gergin görünüşlü adam gibisin?
Eko Utku, Eko Utku.
Öyle miyim? Kendimi göremiyorum.
Alfa Hanım bir şey diyeceğim.
Çok gergin görünüşlü adamsın.
Alfa Hanım.
Efendim.
O ben değil.
Alfa Hanım çok güzelmiş.
<laughs> Alfa Hanım o ben değil.
Ben değilim ama bana bakabilirsin.
Bende silah yok.
Çok güzelmiş.
<laughs> Hayır.
Alfa Hanım nasılsın?
Silah
<laughs>
Arkadaşlar Eko'ya bakın. Erkek mi kadın mı belli değil ve gözleri çok korkutucu gerçekten.
Alfa Hanım
bu kesin katil.
Alfa Hanım,
gidiyoruz.
Abi herkes şüpheli.
Alfa Hanım sizle bir kenara gidebilir miyiz?
Bir şey şu uzağa giden katil olabilir mi?
Şu odaya bir gidebilir miyiz? Ben de.
November.
Şöyle yataklı bir oda varsa.
Arkadaşlar gelin gelin ben sizi götüreyim, yataklı bir oda var.
Niye?
Arkadaşlar neden blokluyorsunuz? Gelin. Gelin buradan.
Aa, otel lan şey kırıldı.
Yine ben mi bloklayayım abi?
<laughs> Evet yine sen blokluyorsun.
Ver.
Arkadaşlar tane tane bu eşyaları almama izin verirseniz.
Alfa.
<laughs>
Güzel ol. Arkadaşlar.
<laughs> Veririz abi.
Bir gözüm karardı benim.
Aga be.
Boy, boy diye böyle.
Ay bana bir şey oluyor.
Aga be. Üzdü bir tık.
Çay.
Üzücü.
Aldım mı boğazını? Evet almışım.
Alfa Hanım'ı kim öldürdü?
<laughs> Ben hepsini öldürdüm bilmiyorum.
Alfa Hanım nasıl öldü?
Alfa Hanım'ı öldüren
Layrap'a gitti. Layrap'a gitti. Üç kişi odadaydı.
Alfa Hanım'ı
<laughs>
bir daha öldüren benimle konuşmasın. Çok güzel bir hanımefendiydi.
Arkadaşlar bu arada bundan sonraki tur son tur. Mucuka giriyoruz. Umarım hepiniz indiriyorsunuzdur şu an.
Bu arada ben kütüphane tarzı bir yerdeyim.
yetmiş megabayt.
Buradan ben nasıl çıkacağım? Ha, kapı varmış.
yetmiş iki mega yani indirirsiniz herhalde ya. Aa bu arada ben kozumu direkt oynadım abi.
Lan! Ha, yok, tamam.
Hayır uzak dur bak.
Eko iyi biri. Eko iyi biri.
Ba, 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 nereden anladın Eko'nun iyi biri olduğunu?
Çünkü elinde güzel silah var ve ben golfüm.
Abi tamam.
Ben
Abi şurada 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 kim bu? Uniform uniform uniform.
Peki bekliyorum sonra vur.
Burada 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 burada.
Abi vuramıyorum.
Uniform, uniform.
Vuramıyorum vuramıyorum uniform.
Blokluyorum.
Sonunda ya.
Doğukan koru beni.
Uniform kimdi abi?
Ben takıldım ya.
Bravo'yum.
Bendim de takıldım orada şeye.
Oğlum sen de gerçekten artık oyna şu. <laughs>
Hayır, o karakter takıldı.
Elimde silah var, şey yapıyorsun böyle sol sağ sol sağ sol sağ sol sağ. Gerçekten. Anne yeter yeter.
Gece dörtte sakın murder bir şeyler oynamayın.
Ortada güzel karı olduğunu düşünün, ortaya gelsin benimle, sonra odaya gidecek.
Ya ben yine çok saçma bir yerdeyim ya. Ayağım falan kırıldı ya. Çünkü beni bir öldürseniz.
Annem geliyor chat'e uyu uyu yazıyor ya.
Ama Golf çok korktum.
Anne sen uyu.
Şeyde toksiklik yapma falan deyip.
Ee, <laughs> toksiklik yapıyorsun anne.
<laughs> Ban.
Ban.
Abi bu arada
Banlayacağım şimdi.
Bir şey diyeceğim, golf kim bu arada?
hani
Benim golf.
arkadaşlar bir dakika bir şey diyeceğim.
Çok korktum bir anda önüme çıkınca.
Abi hani Minecraft'ta ben, saklambaç ben oynuyorduk ya.
Evet.
Saklambaçlı bir şeyler. Onun aynısı var. Guess Who böyle N P C'ler var. Sen de N P C oluyorsun.
Hı hı. Aa, o çok iyi.
Hunter'lar var.
O çok iyi.
Oynayalım mı onu?
Aa şey
Açayım mı direkt?
O, evet onu lütfen
mi?
Çok e- çok eğlenceli, çok eğlenceli.
onu oynayalım.
Hayvana dönüşmeli saklambaç tarzı şey ama
Çok çok iyi o.
Evet saklanıyorsun ki aşırı güzel
ve herkes var.
Ya böyle
oluyor.
Ha, şey değil mi?
e, şey.
Balkabağı bloğu falan olabiliyorsun.
Hayır, Prop Hunt o.
Hayır öyle bir şey değil.
Bak şu. Mesela
Ha.
Prop Hunt değil mi?
yapay zekalar etrafta dolaşıyor, tamam mı?
Burada direkt N P C.
Yapay zekanın taklidini yapıyorsun sen de bir yandan.
Evet evet. Aynen.
O tarz bir şey.
Ha.
Çok iyi
Çok havalı.
Çok eğlenceli o.
gerçekten. Arkadaşlar bunu kim? November. November abim yapıyor. November kimsin? Açıkla kendini. Kimsin lan? November abim.
November'ın tipi iğrenç bu arada.
Ya büyük ihtimal e, Nihat abim.
Net net net.
November'da bir sıkıntı var arkadaşlar. November katil olabilir, onu söyleyeyim.
Silah olan abim bir gelip şunu vursam.
Ar-
Hala kapatıyor.
Katil olmayanlar yanıma gelsin.
arkadaşlar şu November'ı vurabilir misin? Değil la.
Öldüm. Ha. Hmm.
Olmadı abi. Bir şeyler yanlış gitti sanki.
Aa! Katil olmayanlar yanıma gelsin dedim. Katil yanıma geldi, beni öldürdü.
Kim katil bu arada?
<laughs>
Ben bilmiyorum bu arada kim katil ama ben öyleyim.
Kim katil arkadaşlar? Cidden kim şu anda öldüren?
Zaten iki kişi kaldı. <laughs>
<laughs> Utku hala R P mi yapıyormuş? Hayır.
Doldur sine doldur.
Vur artık şunu. Hadi sek. Hayır.
Oo.
O zaman N P C Hunt mı arkadaşlar?
Aynen aynen N P C o güzel olur, güzel olur.
Guess Who?
Utku bir anda ölünce N P C ant.
Tatlı olur.